iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası grup elemelerinde büyük bir fırsatı teptik. Türkiye Ermenistan'ı Eskişehir'de yenecek ve bu işin bir nevi kapılarını açacaktı sonuna kadar ve Almanya yolu bize gözükecekti. Öyle bir fırsat tepti ki biz zaten Ermenistan'ı Erivan'da iki bir yendik. O Erivan, o Ermenistan çıktı Letonya'da ve Galler'de rakiplerimizi de yenerek kendisine ikincilik pozisyonunu aldı. Biz Eskişehir'de Ermenistan'ı yenseydik bugün yapmış olduğu bütün hasılatı toplayıp biz üzerimize alacaktık ve grup lideri için de büyük şans yakalayacaktık. Şimdi şunu söyleyebilir insanlar. Yani öyle de böyle gideceğiz. Evet, öyle ya da böyle gidecek gözüküyor. Çünkü statü değişmiş. Artık Avrupa Şampiyonlarına iki takım direkt katılıyor. Yani o playoff'lar falan bu, bu takvimde, bu süreçte yok. Takım sayısı artırıldı vesaire. Türkiye'de büyük ihtimalle gidecek ama lider gidebilecek mi? Hırvatistan'ın maçları var. Hırvatistan bu grupta domine edebilecek gücü var. O yüzden bu maçı kazanmış olsaydık biz liderliği de elimize alıp daha güçlü gidebilirdik. İkinci konu, oyunda sıkıntılar var. Yani evet, gayret var, özveri var, oyuncular koşuyorlar falan ama en büyük sıkıntı şu. Kendi takımlarında dahi on bir oynamayanlar, doksan dakikalık yüksek tempoda seviyesi olmayan oyuncular milli takımlarda isimleriyle, oynadıkları kulüplerle boy ölçüşüyorlar. Ama belli bir oranda öyle geliyor ki Ermenistan gibi koşan bir takım sizi fizik ve kondisyon olarak zorlayabiliyor. Temel problem bu. Yani Stefan Kuntz'un milli takım oyuncularını oluştururken takımın en azından yüzde seksen doksanını takımlarında oynayan oyunculardan seçmesi lazım. Oyuncunun ismine, cismine, nerede oynadığından ziyade son aktif güncel olarak oynayıp oynamadığına bakması lazım. Bu, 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 bu tavrından vazgeçmezse zaten kendisinden vazgeçerler. Şimdi dönelim ikinci aşamaya. Diyelim ki Avrupa Şampiyonası'na gittik. Gideceğiz de gözüküyor. Fakat orada ne yapacağız? Yani iki binde, iki bin Avrupa Şampiyonası'nda, yani iki bin birde oynandı pandemi nedeniyle. İtalya'daydım, Roma'daydım, arkasından Bakü'deydim. Oradaki çıkan maçlar ve sonuçları hatırlayın. O yüzden bizim Almanya'ya gitmemizden ziyade tabii ki kıymetli ama orada ne yapacağımız da önemli. Yine e, iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'ndaki gibi e, turnuvanın en kötü takımı olursak e, bu Türkiye'de yakışmaz. Oraya gittiğimizin de bir anlamı kalmaz. O yüzden bir an önce Stefan Kuntz'un tercihlerini gözden geçirmesi lazım. Ee, Avrupa Şampiyonası'na gidecekse de mantalitesini, oyuncu grubunu çok ciddi manada konsolide etmesi lazım. Futbol kalitesini artırması lazım. Hikaye bu. Diğer taraftan da birçok hocanın bir stres oluşturduğunu düşünüyorum. Bugün Fatih Terim bir yerlerde ses sedası bekliyor milli takımı. Abdullah Avcı görüşmelerdeydi, masadaydı bundan e, dört ay önce.
Anlaşmalar, sözler verildi, havada kaldı. Sergen Yalçın bekliyor. Hikmet Karaman umuyor. Yani birçok teknik adam işin garibi boşta ve milli takımda çalıştırmayı umuyor. Bu süreç ne olur? Sayın Mehmet Büyükekşi o başlardaki başarı kazandıkça devam eder e, kelimesini kullandı ama bugün e, işin özü şu: bu futbolcu grubu eğer hocası tartışılmaya başlanmışsa, bu işle Stefan Kuntz'la devam edilmeyeceğini düşünürse onları motive etmek de zordur. Böyle bir riski var. Ama son açıklamalarında e, biraz daha toparlayıcı oldu. Sonuna kadar Stefan Kuntz'la devam edeceklerini ifade etmeye başladı ki ilk tavrı yanlıştı. Son tavrı ve son yaklaşımı daha doğru. Hoca ile çalışıyorsanız gidecekmiş izlenimi oluşturamazsınız. O yüzden sonuna kadar hocanın arkasında olursunuz. Bir başarısızlıkta da e, ki Ekim ayına kadar da ben Stefan Kuntz'la ilgili bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ekim maçları, tarihi maçlar. O maçlardan sonra hocanın durumu da kaderi de Türkiye'nin durumu da netlik kazanabilir. Ee, bizim, benim bildiğim şu var. Almanya'da, yani Avrupa'nın göbeğinde Türklerin yoğun olarak yaşadığı, Türkiye sevdasıyla yandığı bir ortamda bizim orada olmamız lazım. Çünkü biz Almanya'da misafir değil, ev sahibi oluruz. Ev sahibi olduğumuz bir yerde de e, müthiş bir enerji ve renk katarız. Evet, iki günlüğüne İsviçre'ye gittik. O kadar güzel bir seyahatti ki sadece seyahatten öte e, hem ülkemizi adına hem e, İsviçre Türk dostluğu adına da çok önemli adımlardı. Fatih Terim iki bin sekiz yılındaki İsviçre milli maçında Repli e, iki bin sekiz diyerek başlatılan bu organizasyonda gerçekten e, tarihe yolculuk yaptık. Yeni anılar biriktirdik. E, biz iki bin sekizde yaşamış bir gazeteci olarak o dönemi e, Avrupa'da yarı finale kaldığımız o başarılı dönemde takımın hala kenetlendiğini ve çok kaliteli bir oyuncu grubunun ile oynadığımızı e, hatırlattı. Tabii işin manevi yöneti, yönemi şu: Volkan Demirel başta olmak üzere bu yardım organizasyonunun arkasında depremzedeler yardım vardı. Volkan'ın hocanın da e, gayretleriyle e, Hatay ve Hatay'daki çocuklar için yapılan bu faaliyette paralar toplandı. Depremzedelerimize gelen acil müdahale ekibinin e, görevlilerine orada plaketler verildi. Türk Büyükelçisi, Konsolosu, İsviçreli yetkililer bir aradaydı. Kubilay Türk Yılmaz, Eren Derdiyok gibi İs- İsviçreli ama Türk kökenli oyuncular da oradaydı. Gerçekten e, Galatasaraylı Berkan e, karşıladı. Güzel bir ortam vardı. Hem nostalji yaşandı, iki bin sekiz yad edildi. Ben de e, bunu şanslı yaşayan insanlardan biri. Çünkü iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda da adım adım bütün süreçte milli takımın yanındaydım. O anılar vardı. Eski oyuncularla, hocalarla, futbolcularla karşılaşmak. Yine İsviçre milli takımına gitmiştim. Orada röportajlarımız vardı. Onlarla karşılaşmak. E, güzel bir maçtı. Gurbetçilerimiz, İsviçreliler çok güzel e, temsil ettiler, alkışladılar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılınca işin açıkçası böyle bir etkinliğe e, katkı sağlamak E, çok kıymetliydi. Özellikle Hatay'daki çocuklarımız için, depremzedelerim için toplanan yardım paralarının oraya gidecek olması, bir okul yapımında eğitimlerinde harcanan olması çok kıymetli. Ee, orada da Haberet için çok güzel röportajlar yaptık. Ee, özel röportajlar yaptık. Eminim ki e, izleyicilerimiz onları da izleyecektir. Ee, Fatih Terim'i çok fit gördüm bu arada. Çok moralli gördüm. O sahada olmak, e, soyunma odasında olmak ona iyi geliyor. Yine e, Emre Belözoğlu e, Başakşehir'den ayrılmıştı. Emre Hoca'yla da sohbet yapmak imkanımız oldu. O gerekçelerini anlattı. E, diğer taraftan e, baktığım zaman o ekipten, iki bin sekiz ekibinden çok hocanın, teknik adamın e, olduğunu gördük. Fatih Hoca bir ara dedi ki, ya dedi e, neleri eksik fazla yaptığınızı bana söyletmeyin dedi. Siz de hocasınız, doğrusunu siz yapın dedi. E, eski talebelerine. Bunlar işin hoşlukları. Futbol güzel. Futbol bu konudan ancak paylaşırsanız, dostluğu öne çıkarırsanız güzel. Türkiye-İsviçre dostluğu ve depremzedeler için yapılan bu organizasyonda emeği geçenleri canı gönülden e, kutluyorum. Beşiktaş'ta transfer süreci e, ilginç bir noktada e, ilerliyor. E, işin açıkçası Gökhan İnler ismi e, Beşiktaş'a gündeme geldiğinde yaklaşık üç ay önceydi. E, Beşiktaş e, Gökhan İnler'e teklifte bulunmuş. E, önce hocanın yardımcı antrenörlüğü gündeme gelmişti. Arkasından da sportif direktör e, ismi olarak gündeme geldi. E, ama Gökhan İnler şunu söylemişti Şenol Hoca'ya. E, teklifiniz için teşekkür ederim. Beşiktaş'ta e, gelmek istiyorum. Beşiktaş'ta e, her şekilde e, görev almak benim için onurdur. Ama ben futbol oynamak istiyorum bir yıl daha dedi. Bugün kırk yaşında bir futbolcu Gökhan İnler ve bir yıl daha futbol oynama isteğini Beşiktaş'a iletmişti. E, ama hiçbirimiz Gökhan İnler'in e, sportif direktörlük için e, işte ya da yardımcı antrenörlük için e, olumlu bakarken, alkışlarken böyle bir değer, böyle bir kariyere sahip, e, iyi bir kişilik olan bir futbolcunun kırk yaşında Beşiktaş'a futbolcu olarak sözleşme e, yapmasını beklemiyorduk. Gündem bu. E, henüz resmen açıklamadı ama e, oyuncuyla futbolcu için anlaşma yapılmış. Nasıl bir süreç işletecekler? Oyuncu zaten şu anda bir eğitimde. Oradan döndükten sonra sporcu olarak başlayıp antrenör mü olacak? Sporcu başladıktan sonra sportif direktör mü olacak? Biraz kafa karışıklığı var. Yani kırk yaşında e, Gökhan İnler Beşiktaş'a ne verebilir? Yani bu yarış içinde ne katabilir? Biraz e, düşündürücü. Bence ya direkt antrenör olarak ya da e, sportif direktör olarak başlamış olsa daha verimli olabilirdi. E, hal öyleyse o zaman e, otuz iki kırk yaşında yine Quaresma kaç oldu? otuz kırk. Quaresma da kırk oldu. Quaresma da çok fit. O da Cristiano Ronaldo'nun çok yakın arkadaşı biliyorsun Pepe. O grup başka bir seviyede oynuyor. E, Quaresma da fit. Quaresma da transfer edilebilir. E, en azından ben buna sıcak bakarım. Eğer seviye buysa, kırk yaşındaki oyuncular futbolcu olarak alınıyorsa e, Quaresma'nın gelmesi hem tribünlere heyecan katar, hem forma satışı yapar, hem de otuz dakika, kırk dakika dinamizm katar. O zaman Quaresma da düşünülmeli derim. Bunlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış ama ben çok sıcak bakmıyorum, verimli bakmıyorum. Beşiktaş'ın e, asıl sorma, sorgulaması gereken konu şu. E, orta sahaya, stopere bu kadar oyuncu transferi yapmışken e, demek ki hala Gökhan Gökhan'ın Gökhan İnler'in oyununa ve varlığına ihtiyaç duyuluyorsa demek ki yapılan yeni transferlerde sorun var sonucu da çıkıyor. Bu konuda ben e, biraz bu transferi çok anlamsız e, ya da anlamsız demeyeyim, biraz verimsiz buluyorum. E, değişik bir hamle. E, geleceğe hitap eden, geleceği kuran bir hamle değil. E, Beşiktaş As Başkanı Serhan Çetinsaya geçtiğimiz günlerde istifasını vermişti. Özellikle Ramos'un transfer sürecinde yaşananlardan dolayı e, istifa etmişti. Ahmet Nur Çebi Başkan da e, yaklaşık on gündür inatla, ısrarla Serhan Çetinsaya'nın istifasını e, kabul etmedi. Hatta son e, bir yemek yapmışlar ve bu yemekte yine vazgeçirmeye çalışmış. E, Serhan Çetinsaya da bu e, istifayı e, kabul etmediğini ifade etmiş başkana da ve bugün istifa gerekçelerini, yaptığı işleri, projelerini tek tek anlattı. E, tabii bugünkü basın toplantısını görünce insan şöyle de bir duyguya kapıldı. Bu kadar proje için koşturan, bu kadar e, proje üreten, e, her ayrıntıda, her yerde kendi sorumluluğu olmadığı halde kendisi yatırımlardan, tesislerden sorumlu. Hani sponsorlukta olsun, futbol e, transferinde olsun başkanın e, izni ve onayıyla e, Serhan Çetinsaya'nın bu kadar katma değer üretmesi gerçekten çok kıymetli. Yani Beşiktaş bugün e, genç, e, e, dinamik, e, vizyoner e, bir yöneticiyi e, kaybetmiş. Bunu anlıyoruz. E, bundan dolayı kendisi basın toplantısında dedi ki e, ben dedi yönetimden istifa ediyorum ama Beşiktaş'tan istifa etmiyorum. Beşiktaş'a hizmet etmeye devam edeceğim. Yaptığım işleri, çalışmaları tamamlamaya devam edeceğim dedi. E, istifasını sorduk. Yani o zaman gerekçe sadece Ramos muydu dedik. Hayır, Ramos sadece on yedi günlük yoğun bir süreçten sonra e, bardağı dolduran belki de son damlalardı dedi. Bu da çok önemli, çok kıymetli. E, ben e, biraz şeye takıldım. Dikkatimi çeken konulardan biri e, özellikle kuzeyde yapılan Beşiktaş'ın finansal borçlarını e, e, sıfırlayacak bir proje çalışması yapmış. Uzun süredir, yaklaşık bir yıldır ona emek vermiş. E, gerçekten çok önemli bir proje. iki yüz yirmi beş milyon dolar dedi yanılmıyorsam. O rakama yakın bir e, nakit girişi, dolar bazında girişi demek Beşiktaş'ın finansal borçlarından kurtulması ve yeniden yükseklerde uçmaya başlaması demek. O yükten arınması demek. Bu proje e, gördüğüm kadarıyla Beşiktaş'ın kalan yöneticilerine bir miras olarak e, verildi. E, bir miras olarak bırakıldı. Kendisini de bu konuda destekleyeceğini söyledi. Yaklaşık altı yedi proje üzerinde çalıştığını gördük. Gerçekten hani şimdiye kadar konuşulmadığı için kamuoyu Serhan Çetinsaya'nın ne yaptığını, nelere hizmet ettiğiyle konusunda çok e, bilgisi yoktu. Ama gördük ki e, boş durmamış, çok çalışmış, çok gayret etmiş. Bir de kol kırılır yen içinde kalır dedi iki defa. Anlamı şu, anlatacak çok şey var, kırıldığım çok konu var. Yönetimden ayrılmamı neden olacak. En büyük hedefim ve hayalim dediği Beşiktaş yöneticiliğini, çocukluğumun aşkı dediği Beşiktaş yöneticiliğini bırakmak kolay değil. Hele hele bu dönemde istifa müessesesini çalıştırmak e, pek görülen bir şey değil. E, bir yönetici, genç bir yönetici hayallerinin yöneticiliğine ulaştıktan sonra e, istifa ediyorsa e, bence bu dikkate alınmalı. E, içinde mesajlar var ama e, buradan çıkarılacak sonuç, bugün Serhan Çetinsay'a kol kırılır yen içinde kalır. Beşiktaş sevgimiz başkadır dedi. Galatasaray'la da ilgili daha önce sarf ettiği bir hareketten dolayı e, kusura bakmasınlar, haklarını helal etsinler dedi. Bu da e, toplumsal barış açısından dikkate alınacak kıymetli bir açıklamaydı. E, yol açık olsun, hayırlı olsun e, dileklerimizi iletelim. E, umarım o da e, belki dedi beş yıl, altı yıl sonra, belki on yıl sonra e, başkanlık hayalim oluşabilir. Beşiktaş başkanlığını düşünebilirim. E, çünkü her Beşiktaşlı'nın, her Beşiktaş kongre üyesinin başkanlık hayali olmalıdır. Olma, olmazsa bir sıkıntı vardır dedi. Kendisinde ileride e, bu yönde Beşiktaş'ın başkanı olmak için çalışma e, yapacağının e, en büyük göstergesi. Yol açık olsun diyorum. Beşiktaş'ta e, yönetimi, Ahmet Nur Çebi yönetiminde çok değerli, çok e, vizyoner ve e, genç, dinamik bir yöneticiyi kaybettiğinin burada altını çizmek istiyorum. Şimdi e, ligin başındayız ama şu ana kadar üç tane teknik direktör e, görevlerinden ayrıldı ya da görevlerine son verdi ya da bir şekilde ayrıldılar. E, bu Türk futbol açısından çok sağlıklı bir durum değil. E, birincisi e, Emre Belözoğlu Başakşehir Kulübü'nden karşılıklı anlaşarak ayrıldı. Hatta kendisine de sordum e, İsviçre seyahati boyunca. E, dedi ki karşılıklı oturduk. Sayın Göksel Gümüşdağ'la birlikte e, bu durumun e, bizim için en iyisi olacağına karar verdik ve yollarımızı ayırdık dedi. Çünkü biliyoruz ki hem Göksel Gümüşdağ'ın hem Emre Belözoğlu'nun Başakşehir Kulübü özelinde hem de arkadaşlıklar özelinde ikisinden biri istemeseydi bu konuyu bu ayrılık gerçekleşmezdi. Bunun altını çizelim. Diğer konu e, tabii yorgunluk da var. Hem Fenerbahçe süreci hem Başakşehir süreci e, kolay değil böyle iki iki buçuk yıldır tempo. Bazen hocaların dinlenmesi de gerekebilir. Ortada e, tabii süreç biraz Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş e, Atan Başakşehir'le anlaştı. Bu biraz Kayseri tarafını rahatsız etti haklı olarak. Çünkü taraftarın da sevdiği, e, bu sıkıntılı dönemde de iyi duruş sergileyen, Kayserispor'a önemli katkılar sağlayan Çağdaş Atan'ın e, Başakşehir'le anlaşması e, Biraz e, Kayseri tarafında bence huzursuzluk çıkardı hem seyircide hem e, yönetimde. E, çünkü üç yıllık yeni sözleşme yapmışlardı ve sözleşme maddesinde de bir milyon euro getirirsen buradan ayrılabilirsin. Hani tazminat maddesi buydu, çıkış maddesi buydu. E, bu süreçle ilgili Kayseri bu milyondan vazgeçecek mi yoksa tazminat maddesini e, bize haber vermedin, bizim rızamız olmadan orayla görüşme yaptın, bu çok şık olmadı diyerek hukuki bir süreç mi başlayacak? Bunu bilmiyoruz ama Kayseri'nin bu konuda Çağdaş Atan'la e, maddi bir süreç almadan e, ya da bir, bir bedel almadan bırakacağını şahsen düşünmüyorum. E, herhalde eğer bırakırsa da e, Göksel Gümüşdağ'ın da devreye gireceği bir süreç olabilir. Etik kuruluna başvurur mu T F F'ye? Bu konuda Başakşehir Kulübü'nü ve Çağdaş şikayet edilir mi? Yani şikayet olmaz ama e, en azından eğer gidiyorsan da ekonomik kaygılarımızı gider noktasında Sayın Başkan Ali Çamlı'nın bir tavrı olabilir. İzleyip göreceğiz. Ee, ama acı olan şu, daha ligin başındayız ve bu kadar teknik direktör sirkülasyonu başlaması Türk futbolunun sağlıksız yapısına e, maalesef e, örnek. Türkiye'de bir sol kanat krizi var. Bu kriz ne zaman e, derinleşti? E, birincisi e, milli takımda e, da görüldü ki Ferdi Kadıoğlu'nun sakatlanmasıyla daha çok derinleşti. Şimdi sağ bekte oynayan, forvet arkası oynayan, sol açıkta oynayan Ferdi, yeri geliyor on numarada oynayan Ferdi e, uzun bir süredir sol kanatta e, kurtarıcı olarak görev yapıyordu. E, Ferdi sakatlanınca hem Fenerbahçe'deki e, oyun dizilişi problem yaşadı hem de milli takımda e, Stefan Kuntz e, garip tercihlere yönelmeye çalıştı. Bunlardan bir tanesi işte solda e, Cenk'in oynatılması ve bundan dolayı da çok büyük eleştiriler aldı. E şimdi Ferdi üzerine kurulu bir düzende, bireyler üzerine kurulu bir düzende devam etmek mümkün değil. Fenerbahçe'de de bu sorun var. Bu sorun Oosterwolde ile ya da başka bir Perez'le çözülebilecek bir durum da değil. Herkes sağda, solda, kalede oynayabilir mevkisi olarak ama önemli olan e, kimin nerede oynayacağı değil. Nasıl oynadığı önemli ya da hangi seviyede olduğu önemli. Bu açıdan çok bence büyük sıkıntı var. Fenerbahçe'nin acilen Livakovic de aldı. Çok doğru bir e, transfer. Kendisi de Yashin e, ödülüne, Fransız futbolunun Yashin ödülüne e, aday da gösterildi. O oylamada ben de varım. Türkiye'deki e, tek gazeteci benim. Ballon d'Or'da oy kullanan, yedi yıldır kullanıyorum. Hem e, Ballon d'Or'daki otuz futbolcu e, hem de e, Yashin ödülü dediğimiz e, kalecilerle ilgili süreçlerde de oy kullanacağız. E, ay sonunda da e, açıklanacak. O başka bir hikaye. Fenerbahçe'nin bu anlamdaki en büyük eksikliği birçok mevkisinde e, takviyelerini yaptı, birçok e, oyuncular aldı. Bir şu anda bir altı numarayla ilgili bir e, çalışma var.
Bunun da biteceğini bekliyoruz. Birçok isim e, gündeme geliyor. E, ihtiyacı var ama e, Fenerbahçe yönetimi e, bence sol bek bir takviye yapmak zorunda. Yani bu operasyon zamanda varken bulunabiliyorsa iyi bir sol bek transferi yapılması şart. Aksi takdirde olası bir e, sakatlıkta, olası bir Ferdi'nin e, eksikliğinde Fenerbahçe bu sıkıntıyı yaşamaya devam eder. E, Trabzonspor'da son dönemde bir durgunluk vardı. E, Hem oyun olarak hem mental yorgunluk. Şampiyonluktan sonra ben böyle bir çözülmenin, böyle bir e, geriye gidişi e, çok anormal görüyorum. Normal görmüyorum. E, bunlar iyi sorgulanmalı. E, yani o günün başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun e, bir açıklama yapması lazım süreçle ilgili. İşte e, Sayın Abdullah Avcı'nın o dönemki transferleri e, ve sonrasındaki oyunla ilgili e, açıklama yapması lazım. Ayrılıkla sonuçlanan. Bunlar hep karanlıkta kalıyor. Yani ne oldu Trabzonspor'da? Niye bu transferler alındı? Neden bu kadar borç oluştu? Bu borcum oluşurken nasıl yapılanma içerisinde oldu? Yani şampiyon bir takım bu kadar mı bozulur? Bunlar Trabzonspor taraftarının e, dinlemesi, öğrenmesi ve bilmesi gereken süreçler. O zaman da dilimiz döndüğünce anlattık. Buradaki e, süreçler, oyuncu kalitesindeki yanlışlıklar, hala aynı yanlışlar devam ediyor. Yani Trabzonspor'un bu sağ bek, bu sol bekle ya da bu oyuncu grubuyla e, şampiyonluk yarışına ortak olması e, biraz e, zor. Yani e, bu takımdaki ikincideki sorunlar çözülmesi gerekiyor. E, bence şeyden başladılar. Yani Nicolas Pepe'nin gelişi bu anlamda çok yerinde. Belki de yeni bir e, sayfa açacak Ertuğrul Doğan. E, biraz umutlandırdı Trabzon taraftarını. Şahsen e, bizim de hoşumuza gitti. Nicolas Pepe Beşiktaş'ın da çok gündeminde gelmişti. Hem kanat özelliği olan çok hızlı bir oyuncu, hem de gol atma özelliği olan çok değerli bir oyuncu. E, ve formda da böyle bir ismin Trabzonspor'a kazandırılması e, önemli. E, Beşiktaş orada Rashica'yı aldıktan sonra ve Ghezzal da oyuna döndükten sonra orada biraz Pepe ismi geride kalmıştı. Ya Trabzon'a nasipmiş. Trabzon çok iyi bir e, isim aldı. Bence Trabzon'a çok değer katacaktır. Yine söylüyorum, Trabzonspor'un temel problemi sağ ve sol bek problemi. Sağ ve sol bekleriniz oyuna bu kadar giremezse, nitelikli atak geliştiremezse e, bence e, sıkıntı yaşamaya devam eder. E, o yüzden e, Trabzon'da e, ikinci sorunda bence mental olarak e, biraz daha e, toparlanmaları ve e, Trabzon'un gerçek büyüklüğünü ve gerçek gücünü hatırlamaları gerekiyor. Özellikle oyuncu grubunun mücadele açısından bunu sergilemesi gerekiyor. E, hep birlikte göreceğiz ama güzel bir lig yarışı Trabzon adına bekliyoruz. E, Fenerbahçe Galatasaray'ın domine ettiği, Beşiktaş'ın e, Şenol Güneş'in Gücüyle, ismiyle, tecrübesiyle o yarışta tutundu. Ki kabul edelim, Beşiktaş e, şimdi kadrosu bugün Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadrosundan daha aşağıda. Bugün Fenerbahçe ve Galatasaray çok iyi kadrolar kurdular. Çok maliyetli kadrolar kurdular. Çok yüksek maaş ödüyorlar. O yüzden bu iki takımın şampiyonluk yarışı domine edeceğini düşünüyorum. Beşiktaş aynı bütçelerle, aynı kalitede, aynı şampiyonluklar, şampiyonluk kadroyu kuramadı. Yani kadroya baktığımız zaman Beşiktaş'ın kadrosu kötü değil. İyi kadrosu var ama Fenerbahçe Galatasaray seviyesinde ya da yatırımında değil. Ama Fenerbahçe ve Galatasaray'dan farklı olarak Beşiktaş'ı bu yarışta öne çıkaran kimlik Şenol Güneş. Şenol Güneş tecrübesiyle, kalitesiyle, uzmanlığıyla, var olan oyunculara performans katkısıyla bu açığı kapatmaya çalışıyor. Şenol Hoca ne kadar yorulur? Bu takımdan nereye kadar gider? Özellikle Dünya Kupa, şey Afrika Kupası'nda sekiz futbolcu gidilecek. sekiz futbolcu bir anda çekildiği zaman takım dengesi ne olacak? Kalanların formu sakatlığı ne olacak? Lig uzun, üç tane kupada mücadele edeceksiniz. Konferans liginde gidiyorsunuz. Bunlar e, Şenol Hoca'yı da Beşiktaş'ı da yorabilir. Ama e, Beşiktaş taraftarı şunu biliyor ki, ben de buna inanıyorum. Şenol Güneş'in olduğu yerde her zaman umut vardır. Bir şekilde Beşiktaş toparlanır. Fenerbahçe Galatasaray yarışırken Beşiktaş dışarıda kalmaz. Şenol Güneş'le bu yarışın içinde olmaya çalışır ve olacaktır diye düşünüyorum. Konu şu: Trabzonspor, Nicolas Pepe iyi bir oyuncu grubu da oluştu. Sağ bek, sol bekte sıkıntı var ama onların da yarışa girmesi için biraz mental yorgunluklarını, mental dayanıklılıklarını atması lazım. Belki Nicolas Pepe transferi de buna katkı sağlar. Tribünler tekrar tribünlere dolur. Adana Demirspor da bu yarışın içerisinde olur. Onlar da e, iyi bir kadroya sahipler. En azından şampiyon olamasalar bile e, Avrupa planı, Avrupa'nın tadını aldılar. E, Avrupa'da olmak isteyeceklerdir bundan sonra da. Talihsiz, şanssız bir penaltı golüyle elendiler. E, ama e, şu andaki kadroları e, Avrupa'yı kovalayacak seviyede. E, ama şampiyonluk başka bir seviye. E, orada başka dengeler devreye giriyor. E, benim şu, şu itibariyle, bu hafta itibariyle şampiyonluktan beklentilerim ve düşüncelerim bunlar.